Bugün sizlerle havacılık tarihinin en büyük trajedilerinden biri olan T H Y dokuz yüz seksen bir sefer sayılı uçuşun hikayesine dalıyoruz. üç Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte Paris'ten Londra'ya gitmek üzere havalanan Türk Hava Yolları'na ait bir D C on uçağı, ne yazık ki Fransa'nın Ermenonville Ormanı yakınlarında düştü. Uçaktaki üç yüz otuz üç yolcu ve on üç mürettebat hayatını kaybetti. Bu kaza, Türkiye havacılık tarihindeki en acı olay olarak kayıtlara geçti. Peki, bu korkunç kaza nasıl meydana geldi? Teknik incelemeler kazanın en önemli sebebinin kargo kapısındaki bir arıza olduğunu ortaya çıkardı. D C on model uçaklarda kargo kapıları içeri doğru kapanıyordu. Bu tasarım, yüksek irtifalarda kilit mekanizmasının yeterince çalışmamasına ve kapının açılmasına neden olabiliyordu. İşte bu uçuşta da kargo kapısındaki bir kilitleme hatası, uçağın havalanmasından kısa bir süre sonra kapının açılmasına yol açtı. Bu durum, uçak içindeki basıncın hızla düşmesine ve kargo bölmesinin parçalanmasına neden oldu. Gövdede oluşan bu büyük açıklık, pilotların uçağı kontrol etmesini imkansız hale getirdi. Aslında D C on uçaklarının kargo kapısıyla ilgili sorunlar daha önce de yaşanmıştı. Uçağı üreten McDonnell Douglas firmasının kapının tam olarak kapanıp kilitlenmesini sağlayacak ekstra güvenlik önlemleri alması gerekiyordu. Ancak bu önlemler yeterince güçlü değildi. Kazadan önce de benzer sorunlar rapor edilmiş olmasına rağmen maalesef üretici firma gerekli değişiklikleri yapmayı ertelemişti. Kazadan sonra yapılan incelemeler sonucunda bu kapı tasarım hatasının kazanın ana nedeni olduğu kesinleşti. Bu olaydan sonra McDonnell Douglas D C on uçaklarındaki kargo kapısı tasarımını kökten değiştirmek zorunda kaldı. üç yüz kırk altı kişinin hayatını kaybettiği bu trajedi, Türkiye'de, İngiltere'de ve Japonya'da derin bir üzüntüye ve toplumsal travmaya neden oldu. Ancak bu kaza aynı zamanda havacılık güvenlik standartlarında da ciddi reformlara yol açtı. bin dokuz yüz yetmiş dört Paris kazasından sonra alınan önlemler, günümüz uçaklarındaki güvenlik standartlarının yükselmesine büyük katkı sağladı. D C on uçaklarının kargo kapıları tamamen yeniden tasarlandı. Diğer uçak modellerinde de benzer güvenlik önlemleri uygulanmaya başlandı. Ayrıca üretici firmalar teknik raporlarda belirtilen güvenlik sorunlarına daha hızlı ve etkili bir şekilde yanıt vermek zorunda bırakıldılar. Bu elim olay, havacılık güvenliği konusunda önemli dersler çıkarmamızı sağladı. Bu sayede dünya genelinde havacılık güvenliği daha ileri bir seviyeye taşındı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.